Selam arkadaşlar, yepyeni F C Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün tam tamına yirmi bin cevher gömeceğiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan üç binlik bir paket açacağım. Umarım güzel şeyler çıkar. İlk paketimiz, hemen açalım. Buradan bunu geç. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum. Evet arkadaşlar, paketi açıyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Lütfen. Açtım. Hadi bakalım. Brezilya. Orta saha. Fenerbahçe. Kötü. Fred çıktı. Neyse, iki bin beş yüzlükten açacağız. Buralardan iyi bir şey çıkmadı. Geçelim iki bin beş yüzlük. Nerede? Ha, şurada. iki bin beş yüzlükten yirmi bin cevher bitene, bitene kadar açacağız. Şimdi buraya geçelim. Yanlış tıkladım. Geç şurayı. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Umarım yüz beş ve üstü çıkar. En azından dönüştürürüm. Allah belamı versin. Patladık. Bir daha açacağız. Umarım güzel şeyler çıkar. yüz beş çıksın ya. Şu Kevin De Bruyne'ü falan alacağım. Hadi bakalım, attı bizi. Türkiye. Berke. Berke çıktı. İşime yaramaz. Bir daha açalım. Umarım Türkiye'den verme ya. Türkiye'den vereceksen Osimhen, Talisca ver. yüz beşlik. Bakalım ne çıkacak. Japonya patladık. Neydi ya? Tanaka bir şeydi. Yok. Doğan. Geç. Bir daha açacağız. Şu ana kadar istediğimiz çıkmadı. Devam edeceğiz. Bu cevherleri de klan oynayarak kastım. Bir haftada kasıyorum. Almanya. Stoper. Tah mı? Evet arkadaşlar, Jonathan Tah çıktı. Bu güzel oldu. Bunu hemen dönüştürmeyeceğim. Bundan dört tane biriktireceğim. Neuer ya da Kevin De Bruyne'ü alacağım. Umarım devam eder. Şansımız güzel oldu. Hadi ya, hadi. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Türkiye patladık. Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı verdi. Hadi ya, yüzümüzü güldür. Hadi.
Umarım güzel şey çıkar. Türkiye mi? Stoper. Bardakçı iki tane aynı anda attı ya. İkisi de aynı. beş bin verdim. İki tane aynı oyuncu attı. Allah belanı vermesin ya. Neyse arkadaşlar, buradan da token'la açacağız. Ee, neydi ismi? Fish'ti bir şey fish'ti de evrensel fish'ten açacağız. bin beş yüzlükten. Umarım güzel bir şey çıkar. İnşallah çıkar. Açıyoruz. Hadi ya, güzel bir şey at. At bizi. Attı. Hollanda, Santrafor. Bu ne takım? Patladık. yüz ikilik. En kötüsü çıktı. Neyse arkadaşlar, buradan sezon takımına geçelim. Bu görevleri yaptım. Burayı, burayı yaptım. Mario Gomez'i aldım. Dönüştürdüm. Lig biri de yaptım. Burada geçelim Premier Lig'e. Premier Lig'i de yaptım. Bundesliga kaldı. Onu da birazdan geçerim. Buraları da bitirdim. Hani kastım. Geç burayı. Premier Lig. Bak, pardon, burası Bundesliga. Bundesliga'yı da yapacağım. Yani beş güne biterim. Bitiririm burayı. Burayı da oynayalım. Ne verdi? Bir oyuncu, bir takım çıktı. Bakalım, bir takım daha çıktı. Bize, bize bir bonus atsa. Hediye paketi. Atmadı. Hadi bir tane hediye paketi at. Atmadı. Lütfen bir tane paket at. Atmadı. Bir daha. Attı. Ne attı? Bin cevher attı. Çok işimize yarayacak. Bin cevher çok iyi oldu. Burayı da bitireceğim. iki üç güne. Buradan da otuz parça alırım herhalde. yüz yedilik oyuncu almayacağım. Yükseltilmiş çünkü. yüz yedilik oyuncuya dikkat edin, almayın. Parça alın daha iyi. Evet arkadaşlar, burada puan toplayıp görevleri yapın. Yaparak daha çok kazanacağız. Buradan geçelim. Video da izleyin. Oradan da otuz veriyor sanırım. üç tane video izleyeceğim. Buradan TOTS Galeri toplam bin yüz, bin yüz on beş parçamız var. Daha dönüştürmediklerim de var. Onları da en son dönüştüreceğim. yirmi üç gün sonra dönüştürürüm. Görevleri buradan şu anlık işimiz yok. Burada Mascherano'ları da alın. Mascherano'ları görevleri yaparak alın. Buradan çıkalım. Buradan takaslara gidelim. Bakın arkadaşlar, bu kadar oyuncum var. Daha dönüştürmedim. Dönüştürürsem toplam kaç oyuncu oluyor? Toplam iki yüz kırk beş oluyor.
Şu an dönüştürmeyeceğim. Belki lazım olur. Buradan takaslara geç. Buradan Kevin De Bruyne'e bakalım. Kevin De Bruyne ya da Neuer'i almaya, almaya çalışıyorum. Özellikle Neuer çok işime yarar. Kalecim kötü benim. Baksana kaç tane istiyor. dört tane yüz yedilik istiyor. yüz altılık falan istiyor. yüz beşlik istiyor. Parça tamam da oyuncu lazım. Onları da inşallah çıkarırım. Umarım çıkarırım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone sayısım, sayım baya düşük. Lütfen abone olun. Beğeni atın. Allah'a emanet. Görüşürüz.